Pisi. Ne dedim gene tanıdım. Ay bana gelme okey.
Korktuğunu anladın.
O korktukça üstüne gidiyor.
Bir zaman geldi bu kablodaki ışığa baktı öyle. <laughs>
Tüyü savruluyor ya.
Hı?
Anne gel.
Tüyü savruluyor.
Değil mi? Dökülüyor demek.
Ne olacak? Rastgele mama yiyorlar ya. Ne verirlerse onu yiyorlar hayvanlar.
Aşısı falan var mı kim bilir? Belki vardır aşıları.
Şey kuduz aşısı yapıyorlar canım. Devlet yapıyor onu. Atlayacak.
Oraya oturuyor. Oraya otursun içeride. Üstüme çıkma ya.
Korkuyor hem korkusu.